Evet, Ruşen Eşref Ünaydın hem Milli Edebiyat'ın başlarında karşımıza çıkar hem Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde karşımıza çıkacak önemli bir kişiliktir. Atatürk'ün de çok yakınlarında olan, Atatürk'ü çok iyi tanıyan yazarlarımızdan bir tanesidir. Mutlaka bilinmesi gerekir Ruşen Eşref Ünaydın. Anıları, edebiyatçılarla yaptığı konuşmaları ve mensur şiirleriyle tanınmış. Demek ki anı, konuşmalar dedi, mülakatları ve mensur şiirleri. Özellikle devrinde yaşadığı, ki şurası bizim için önemli, döneminde yaşayan yazarlarla yaptığı konuşmalardan oluşan Diyorlar ki adlı e, eseriyle tanınmış ki bu edebiyatımızda röportaj, mülakat türünün de önemli örneklerinden bir tanesidir. Ve bu eser o kadar meşhur oluyor ki yazarı arkadaşlar diyorlar ki muharriri olarak e, tanıtıyor. Yani onun bir nevi lakabı haline geliyor. Muharrir yazar demek. Evet, bu da önemli. Bu eser de çok karşımıza çıkar. Ee, şöyle sorarlar genellikle sınavda bunu. İşte bir yazara bir soru sorarlar. Böyle bir sorusunu verirler. Sonra da onun cevabını altta verirler. Böyle cevabı. Bu kısımda onun cevabı. Bir daha soru sorarlar. Bir daha cevabı verilir. Yukarıdaki parça aşağıdaki eserlerden hangisinden alınmıştır diye daha önce testlerde, kitaplarda çok sordular. O zaman ben böyle bir soru cevaplı bir parça gördüysem ve bu hangi eserden alınmıştır diyorsa o büyük ihtimal e, diyorlar kidir. Çünkü devrindeki önemli Ömer Seyfettin gibi, Yakup Kadri gibi, Halide Edip gibi devrinde yaşayan önemli sanatçılarla bu mülakatı yaptığı için önemli bir sanatçıyla böyle e, sorulu cevaplı bir şey gördüğümüzde buna gideceğiz. Demek ki bu eser başta önemliymiş. Birçok gazete ve dergide milli, e, edebi ve siyasi yazılar yazdı. Çünkü kendisi gazetecidir. Röportajı gazeteciler yaptığı için, mülakatı genellikle gazeteciler yaptığı için bu yönüyle ön plana çıkmış. Yazılarını akıcı bir üslupla mensur şiir havası içinde kalem almıştır. Ne, evet, bütün neredeyse yazılarında bu mensur şiir havasını kullanıyor. Yani Ruşen Eşref'i çalışırken mensur şiiri bilmemiz lazım. İstanbul'u tasvir eden bu ayrılıklar anı kitabından dolayı arkadaşlar, dolayı kendisine İstanbul Seyyahı da denmiş. Çünkü İstanbul'un her yerini gezmiş, oraları anlattığı için İstanbul Seyyahı. İstanbul çeşmeleri üzerine yazdığı yazılarından dolayı Çeşmeler Kaşifi, bu da önemli. Tarihi çeşmeleri e, kitaplaştırmış, onların üzerine yazılar yazmış, bu da önemli. Evet, bin dokuz yüz on sekizde Yeni Mecmua'da yayınlanan, burası önemlidir, Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile Mülakat adlı başlıklı yazısı Atatürk'ü basında tanıtan ilk yazıdır. Yani Atatürk daha bir yüzbaşıyken, Atatürk'ün gücünü, kuvvetini keşfediyor Ruşen Eşref Ünaydın. Anafartalara gidiyor, Mustafa Kemal'le tanışıyor. Onunla mülakat yapıp onu bir gazetede e, mülakata çıkan ilk yazı budur. Yani Türk okuyucusu Atatürk'ü bu yazıyla tanımıştır. O zaman bunu da bilmemiz lazım. Mensur şiirlerinden e, damla damlayı bilmemizde e, fayda var. Diyorlar ki Anafartalar kumandanı Mustafa Kemal'le mülakat, Çanakkale'de savaşanlar dediler ki Atatürk'ün hastalığı. Bilmemizde fayda var. E, bir de anılarından ayrılıklar arkadaşlar bizim için önemlidir. E, Ruşen Eşref'ten bunları bilmemiz gerekiyor. Peki. Falih Rıfkı Atay. Falih Rıfkı Atay da e, Cumhuriyet döneminde Gezi dediğimizde, Gezi anı dediğimizde en büyük isimlerinden bir tanesi e, Falih Rıfkı Atay'dır. Başta bunu bileceğiz. Cumhuriyet döneminin en büyük gezi yazarıdır. Hatta bundan dolayı kendisine Cumhuriyet döneminin Evliya Çelebisi denmiştir. Tamam mı? Bak bu önemlidir. E, Cumhuriyet döneminin Evliya Çelebisi. Dünyayı bu dönemde çok gezdiği için bu lakabı almıştır. O zaman gezi ve anı dediğimizde demek ki Falih Rıfkı Atay aklımıza gelecek. İyi bilmemiz gerekiyor. Evet. Hüseyin Cahit'in teşvikiyle Cumartesi Konuşmaları başlığı altında yazdığı yazılarıyla gazeteciliğe başlamıştır. Yani bir gazetecidir aynı zamanda. Balkan Savaşı'nın ardından Edirne'yi gezerek Edirne mektuplarını yazmıştır. Oraları önemli değil. Bizim için şu kısım önemli. Atatürk'ü en güzel anlatan kitaplardan olan Çankaya adlı eseriyle ünlenmiştir. Çok iyi bilmemiz lazım. Çok çıkar karşımıza. Burası bizim için yine önemli. Diğer bir anı kitabı adını Kudüs'teki bir dağdan alan Zeytin Dağı'nda yedek subay olarak katıldığı Birinci Dünya Savaşı anılarını anlatır. Ve bu da hem adının nereden geldiği hem Birinci Dünya Savaşı anıları olduğu sürekli karşımıza çıkacak. Mutlaka çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, yine bu kitabını. Devam ediyoruz. Yine şurası da bizim için çok önemli e, eserlerden bir tanesi arkadaşlar. Ateş ve Güneş. Bu da karşımıza çok çıkacak. Suriye ve Filistin anılarını Ateş ve Güneş adıyla kitaplaştırdı. O zaman bu üç anıyı adımız gibi bilmemiz gerekir diyorum. Yani Atatürk'ü en güzel anlatan Çankaya. Adını Kudüs'teki dağdan alan Birinci Dünya Savaşı anılarını anlattığı Zeytin Dağı, Suriye ve Filistin anılarını Ateş ve Güneş'te anlattığını mutlaka ama mutlaka biz iyi bilmemiz lazım. Yine Atatürk'ün yakınlarında olan, Atatürk'ü çok iyi tanıyan yazarlarımızdan bir tanesidir. Evet, demek ki bu Ateş ve Güneş'i, Suriye, Filistin anıları da içeriğiyle bilmeniz gerekiyor. Bakın test kitaplarında özellikle o vurgulu olarak karşımıza çıkacak. Zeytin Dağı, Evet, Atatürk'ün bana anlattıkları, Mustafa Kemal'in, bak hepsi Atatürk'le ilgili. Bir de şu Çankaya'sı e, bilmemize fayda var. Evet, gezi yazıları çok çok önemli. Zaten sürekli size e, gezi yazıları karşınıza çıkacak. Bu yüzden biz gezi yazılarını şimdiden çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne var gezi yazılarından? İşte deniz aşırıyı mutlaka bilmemiz lazım. E, deniz aşırı Brezilya'ya gidiyor. Brezilya'da gördükleri, e, yolda gördüklerini anlatıyor. Demek ki bu e, deniz aşırı önemli. Sonra bizim Akdeniz mutlaka bilmemiz gerekiyor. Thames kıyıları, bunlar yüzde yüz bir soru bankasının çözdüğünüzde karşınıza çıkacak yani. Tuna kıyıları, Hint, yolcu defteri, gezerek gördüklerim e, bizim için önemli. Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Geçen hafta e, bir yazar da görmüştük. E, İşte bir dinozorun anıları, gerçi göreceğiz biraz sonra. E, onu şimdi anlatmayayım. Bir de bir türü ilk defa kullanıyor. İsmini ilk defa kullanıyor. Günlük kelimesini ilk kullanan yazardır. Günlük. Günlük ifadesini e, ilk defa kullanan yazar Falih Rıfkı Atay'dır. Günlük daha önce, bundan önce e, ruzname olarak kullanılıyordu. Ruzname e, Osmanlı Edebiyatı'nda günlük yerine geçiyordu. Günlük kelimesini ilk kullanan Falih Rıfkı Atay oldu. Bunu da söyleyelim. Peki, bunu da geçtik. Nurullah Ataç, edebiyatımızın gelmiş geçmiş en büyük deneme ve eleştiri yazarıdır. O zaman burasını çok iyi bilmeniz lazım. Nurullah Ataç, edebiyatımızın gelmiş geçmiş en büyük deneme ve eleştiri. Deneme ve eleştiri deyince akla ilk gelecek kişi o zaman Nurullah Ataç olacak. Ve deneme sözcüğünü ilk kullanan kişidir. Bu da önemli. Deneme kelimesini Türk edebiyatına kazandıran kişinin adı demek ki Nurullah Ataç'mış. Özellikle bin dokuz yüz kırk elli beş yıllar arasında Türk Edebiyatı'nın en başarılı, en etkili ve en başarılı eleştirmeni kabul edildi. Çok önemli. Hatta şurada onu da söyleyelim. Garipçileri destekleyen, garipçilerin tanınmasında etkili olan en önemli isimlerden bir tanesi budur. Garipçiler de bir grubu işleyeceğiz şiir kısmında. Onu da buradan bilmenizde fayda var. Türkçenin Arapça etkisini reddederek dilde öncüsü olmuştur. Hatta şunu söyleyelim. E, yani mesela V kelimesi, V bağlacı Arapçadır. Bu kelime Arapça diye hiçbir eserinde mesela V kelimesini kullanmamış. Bunun yerine ile kullanmış. Bakın hiçbir eserinde V'yi göremezsiniz. İsmi Nurullah Arapça diye e, neredeyse ismini hiç kullanmamış. Sadece Ataç olarak ifade edilmesini istemiş. Böyle e, Arapça, Farsça kelimelere karşı bir yazardır. Bu da bazen karşınıza soru olarak çıkar bu bilgi.
Evet, devrik cümlenin, yine devrik cümle de yine Nurullah Ataç'ın arkadaşlar anahtar kelimelerinden bir tanesidir. Devrik cümle yapısını çok sık kullanmış. Dil devrimcisi olarak Türkçenin özleşmesini, zaten Arapça Farsça kelimelerin dilimizden atılmasında en büyük devrimcilerden bir tanesi. Yine bunu bilmemiz gerekiyor. Edebiyatın yenileşmesi ve genç sanatçıların desteklenmesi konusunda yoğun çalışmalar yapmış, garipçileri desteklemiştir. Evet, bu madde de yine arkadaşlar bizim için önemli. Şimdi eserleri üzerinde duracağız. Şimdi en önemli eserlerinden bir tanesi Günlerin Getirdiği. Yani bu eseri çalışırken üç eseri birlikte çalışmamız gerekiyor. İşte bu Günlerin Getirdiği. Bir de Suud Kemal Yetkin var. Suud Kemal, bir sonraki yazarda işleyeceğiz bunu. Kemal Yetkin. Bu eserden etkileniyor. Bu günlerin getirdiğini yazıyor. Suud Kemal Yetkin, Günlerin Götürdüğü. Birlikte ezberlemeniz için özellikle yazıyorum. Günlerin götürdüğü. Götürdüğü. Bak bu getirdi, bu götürdü. Bir de Asım Bezirci var. Asım Bezirci. Asım Bezirci de günlerin götürdüğü getirdiğini yazıyor. Günlerin götürdüğü getirdi. Demek ki ben öğretici metinlerden Nurullah Ataç'ı çalışırken, şu eserini öğrenirken bunlarla karıştırmamam için mutlaka bu üçünü birlikte öğrenmem lazım. Günlerin getirdiği Nurullah Ataç'ın, götürdüğü Suud Kemal'in, götürdüğü getirdiği Asım Bezirci'nin diye böyle ezberlemem, böyle öğrenmem gerekiyor. Evet, sözden söze mutlaka bilmemiz lazım. Karalama defteri çok önemli. İyi bilmemiz gerekiyor. Evet, ararken diyelim söz arasında, o kurma mektuplar, günce, günce kelimesinde Türk Edebiyatı'nın ilk kullanan kişi budur. Hem denemeyi hem günce kelimesi, günce günlük demek kullanan. Evet, şu Prospero ile Caliban çok önemli yine. Shakespeare'in eserlerini deneme, işte röportaj tarzında tanıttığı eseridir. Böyle Shakespeare'den bahseden bir eserden bahsediyor. Seçenekte de Nurullah Ataç'ı görürseniz bu Prospero ile Caliban'dır arkadaşlar. Bunu da yine bilmemiz lazım söyleşiler. Nurullah Ataç'ın sınavda çıkma ihtimali bu grupta en yükseklerden bir tanesidir. O zaman mutlaka bu eserleri Nurullah Ataç'tan bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geçtik. Suud Kemal Yetkin, Nurullah Ataç'tan sonra edebiyatımızın önemli deneme yazarlarından bir tanesi. Deneme. Evet, Şanlıurfalıdır. Şanlıurfa'dan yetişmiş önemli bilim insanlarından bir tanesidir. Uzun sürede Ankara Üniversitesi'nin rektörlüğünü de yapmış birisidir. Evet, edebiyata Suud Saffet imzasıyla yazdığı şiirlerle girmiş. İlk şiirlerini işte Yarın dergisinde yayınlamış. Yani başta şiir oldu. Hatta Şiir-i Leyal adlı şiir kitabından dolayı Yahya Kemal'in bile takdirini kazanmış. Ama şiir konusunda ilerlemeyeceğini anlayınca şiiri bırakmış. Felsefeci, felsefe üzerine e, Bilimsel çalışmalar yapmış. Fransa'da felsefe üzerine akademik çalışmalar yapmış. Fransa'dan e, dönüşünde felsefe ile ilgili ders kitapları yazmış. Bu yüzden e, denemeye biraz felsefe noktasından bakmış. Deneme yazılarıyla ilgi çekmiş. Bu alanda söz sahibi olmuş önemli bir denemeci. Edebiyat profesörü olması nedeniyle yazdığı denemelerde makaleye yaklaşmış, bilim insanı kimliğiyle denemeciliğini birleştirmeye çalışmış. Estetik, bir de bu e, genellikle denemelerinde estetik kavramını kullanır. Estetik, estetik kelimesi de yine e, Suud Kemal Yetkin'in anahtar kelimelerinden birisi diyebiliriz. Peki Suud Kemal'den neyi bilmemiz gerekiyor? İşte günlerin götürdüğünü mutlaka bileceğiz Nurullah Ataç'tan etkilendiği için. Edebiyat üzerine şu düşün payı çok karşımıza çıkacak, yokuşa doğru çok karşımıza çıkacak. Mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Demek ki bunlar günlerin götürdüğü edebiyat üzerine düşün payı ve yokuşa doğru e, Suud Kemal Yetkin'den bilmemiz gereken e, eserlerdir. Öbürleri çok karşınıza çıkmayabilir. Peki Cemil Meriç e, yine önemli bir sosyologtur. Bunu da söyleyelim. Anahtar kelimelerinden bir tanesi sosyolog. Eğer milli edebiyat, zaten edebiyatımızda iki tane önemli sosyolog var. Birisi Milli Edebiyat döneminde Ziya Gökalp, ikincisi de Cumhuriyet döneminde Cemil Meriç'tir. Ee, seçenekte zaten ikisini göremezsiniz sosyolog olarak. Sosyolog kelimesini gördüğümüzde sosyolog, anahtar kelimelerini yazıyorum ki çok önemli. Ya da Hint edebiyatı, Hint edebiyatı, e, Hint edebiyatı iki kişide göreceğiz, bir de şairde göreceğiz. Asaf Halet Çelebi deyince, Çelebi de Hint'tir, şair deyince ona gideceğiz. Denemeci deyince e, Cemil Meriç'e gideceğiz. Şimdi geldik şimdi Cemil Meriç'in e, önemli kelimelerine. Buna da dikkat edeceksiniz. Cemil Meriç de yine e, sınavda çıkma ihtimali olan sanatçılarımızdan. Anadolu'nun Batı ile Doğu arasında bir köprü görevi gördüğü düşüncesini dile getirmiş. Işık doğudan yükselir diyerek Doğu klasiklerine büyük önem vermiştir. Yine o anahtar kelimelerinden birisi. Fırsat yoksulu takma adıdır. Doğu ile Batı kültürünün birleşimini ve yoğrulmasını istemiştir. Yine önemli. Bir düşünür sosyolog edasıyla yazdığı eserlerinde yarım bir dil kullanmış. Yani düşünür ve sosyolog dedik. Şimdi önemli eserler. Mutlaka Umran'dan Uygarlığa bilmeniz gerekiyor. Kırk Ambar mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bir nevi edebiyat tarihi gibidir bu eser. Hint edebiyatı üzerine araştırmalar yapmış. Zaten onun anahtar kelimesi. Cumhuriyet döneminin belki de en etkili günlüklerinden birisini yazmış. Jurnal bir iki sürekli karşımıza çıkacak. Yine bir dünyanın eşiğinde mutlaka bilmemiz gerekiyor. Kültürden irfana, bu ülke, mağaradakiler, ışık doğudan e, gelir. Mutlaka Cemil Meriç'ten bir an önce bu eserlerin hepsini bilmeniz gerekiyor. Çünkü hepsi önemli. Umran'dan Uygarlığa, Kırk Ambar, Jurnal bir iki, bir dünyanın eşiğinde, kültürden irfana, bu ülke, mağaradakiler, ışık doğudan gelir. Demek ki Cemil Meriç'ten mutlaka bilinmesi gereken eserlermiş.
Mehmet Kaplan. <clears throat> Şimdi biz Mehmet Kaplan ismini aslında e, Tarık Buğra'yı anlatırken söylemiştim. Tarık Buğra'nın hocasıdır. Evet, edebiyat profesörüdür. Tahlilleriyle şiir ve hikaye tahlilleri tanınmış. Eğer bir sorunun içinde biz tahlil kelimesini görüyorsak, tahlil inceleme demek, tahlil. Tahlil kelimesi Mehmet Kaplan'ın anahtar kelimelerinden bir tanesidir. İyi bilmeniz lazım. İyi bir düşünürdür, iyi bir hocadır, iyi bir profesördür edebiyat alanında Mehmet Kaplan. Türk Edebiyatı araştırmaları, özellikle şiir ve hikaye tahlilleri öne çıkmış ve şu kitaplarıyla adını Türk Edebiyatı'na yazdırmıştır. Hikaye tahlilleri, tahlilleri, tip tahlilleri mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Yine çok önemli deneme kitapları var. Yine testlerin vazgeçilmez eserlerindendir bu. Kültür ve Dil, Nesillerin Ruhu, Büyük Türkiye Rüyası edebiyatımızın içinden mutlaka Mehmet Kaplan'dan bilmemiz gerekiyor. Evet, burayı söyledim. Demek ki bir araştırmacı, edebiyat tarihi araştırmacısı, şiir ve hikaye tahlilleriyle ön plana çıkmış. Üç tane tahlil kitabı var. Bir de dediğimiz gibi üç tane de, de onun Kültür ve Dil, Nesillerin Ruhu, Büyük Türkiye Rüyası edebiyatımız içinden dört tane de deneme kitabını Mehmet Kaplan'dan bilmemiz gerekiyor. Salah Birsel en çok eser yazan Cumhuriyet dönemi yazarlardan bir tanesidir. Kendisi. Daha önce sınavlarda sordular mı? Evet, çok sordular. O zaman biz bileceğiz. Yani çok fazla eseri var, yapacak bir şey yok. Yani bu Salah Birsel'e çalışmamız gerekiyor. İyi çalışmamız gereken sanatçılardan birisi de. Evet. Singsin Ademoğlu diye bir takma ad kullanmış. Bir tane romanı var. Dört Köşeli Üçgen. Evet, bu da önemli. İsmi ilginçtir. Dört Köşeli Üçgen diye bir roman yazmış. Şiirleri Türk şiirinin hiciv geleneğini çağdaş bir duyarlılıkla yoğuran, gülmece ve ironiye yaslanan şiirler yazmış. Yani biraz da hiciv. Hatta şiirlerinde yine denemelerinde ve şiirlerinde argoyu çok kullanır yine sanatçı. Daha çok aklın ve zekanın egemenliğini ön plana tutan, şairanelikten uzak yergici şiirlere ağırlık vermiştir. Şimdi Yüz Bin Bir Gece denemeleri Salah Birsel Tarihi adıyla denemeler yayınlamış. Ve o denemelerin içinde en ünlüleri de budur arkadaşlar. Bunları mutlaka bilmeniz lazım. Boğaziçi Şıngır Mıngır, Kahveler Kitabı, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Sergüzeşti Nano Bey ve Elmas Boğaziçi en meşhur eserleridir. Mutlaka bunları bilmeniz gerekiyor. Özellikle ki sınavlarda şurayı vurguluyorlar, soruyorlar. İstanbul kahvelerini, Beyoğlu'nu ve Boğaziçi'nin sanat çevrelerini, edebiyat sohbetlerini ustalıkla anlatmıştır.
Hacivat'ın Karısı Ases mutlaka bilmemiz gereken iki önemli şiir kitabıdır. Kitaplarında yer alan şiirleri genel anlamda taşlama türündedir. Şiirlerini argoya mal olmuş, çoğu unutulmuş sözcüklerden oluşturan bir şairdir. Şimdi ödüllü eser, bir sanatçı ödül almışsa onun sınavda çıkma ihtimali diğerlerinden yüksektir. Keçi çobanı ve kuzu, kuzu, keçi çobanı, kuzu çobanı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şiir ve cinayet mutlaka bilmeniz gerekiyor. Paf puf mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ödüllü. Yaşlılık Günlüğü, Varduvan. Bunlar ödüllü kitaplarıdır. Hem şiir hem deneme olarak bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor Salah Birsel'den. Evet, bakın burada bilmemiz gereken bayağı bir eseri var. Yani hangisini soracaklarını bilemiyoruz. Kuşları öldürmek, en çok deneme ve günlük yazan kişidir. Edebiyat, Yaş Hacivat Günlüğü, Yaşlılıklar Günlüğü, Aynalar Günlüğü, Bay Sessizlik, Nezdeli Karga, Yalnızlığın Fırınlanmış Kokusu, Papağan Name. Bunları bilmemiz lazım. Yani test kitaplarında mutlaka karşınıza çıkacak bunlar. Evet, denemelerinden Kurutulmuş Felsefe Bahçesi, Paf Puf, Şiir ve Cinayet, Amerikalı Tolstoy mutlaka bilmemiz gerekenlerden birisi. Bir de zaten şu kısmında ver demiş, şu deneme serisi mutlaka bilinmesi gerekiyor. Bunu da söylemiştik zaten. Evet, bunun dışında şiirlerinden Hacivat'ın Karısı, Ases, bunlar onun taşlama şiirleriydi. Kikirikname mutlaka bilmemiz gerekir. Küçük Küçekçeler ilk şiir kitabıdır. Varduvan ödüllü şiir kitabıdır. Evet, bunları da bilmemiz gerekiyor. Dört köşeli üçgeni de girişte söylemiştik zaten. Evet, bu da Salah Birsel'den e, mutlaka bilmemiz gereken özelliklerdir arkadaşlar. Peki, Nihat Sami Banarlı. Nihat Sami Banarlı'yı çalışırken de mutlaka Yahya Kemal'i de birlikte çalışmanızda, hatırlamanızda fayda var. Yahya Kemal hayattayken hiçbir şi- şiirini kitap haline getirmemiştir. Ee, Yahya Kemal öldükten sonra adına İstanbul Üniversitesi'nde bir araştırma merkezi açılıyor. Yahya Kemal Enstitüsü. Onun kurucuları arasındadır ve oranın müdürlüğünü yapmıştır. Sorularda bunu vurgularlar. Ve Yahya Kemal'in dergilerde, gazetelerde kalan şiirlerini bir araya getiriyor ve Yahya Kemal'in şiirlerini kitaplaştıran adamdır. Yani kendi gök kubbemiz, Eskişehir'in rüzgarıyla isimlerini o kitaplara veren kişi Nihat Sami Banarlı'dır Yahya Kemal öldükten sonra. O zaman bu kısmı önemlidir. Önemli bir edebiyat tarihçisidir. Yani Cumhuriyet döneminde edebiyat tarihini yazan adamdır. En önemli kitabı da budur. Resimli Türk Edebiyatı Tarihi adında e, iki ciltlik çok önemli bir eser yazmıştır. Her edebiyatçının da, edebiyat öğretmeninin de neredeyse başucu kitabıdır bu. Resimli Türk Edebiyatı Tarihi. Demek ki bunu iyi bilmemiz lazım. Evet, döneminde Hürriyet Gazetesi'nde yazdığı haftalık edebi sohbetler başlığı altında yazılar yazmış. Daha sonra da onu Türkçenin Sırları kitabında toplamış <clears throat> ki en önemli eseri de budur. İki tane önemli eseri var zaten.
Resimli Türk Edebiyatı Tarihi, Türkçenin Sırları. Biz bu iki eserini bileceğiz. Bunun dışında da çok eseri var ama bunlar onun başyapıtı, bunları bilmemiz gerekiyor. Bir de Yahya Kemal Enstitüsü'nün kurucusu ve müdürlüğünü yaptığını mutlaka Nihat Sami Banarlı'dan bilmeliyiz arkadaşlar. <clears throat> Geldik Sabahattin Eyüboğlu. Ee, ben Halikarnas balıkçısını anlatırken <clears throat> Sabahattin Eyüboğlu'ndan bahsetmiştim zaten. Mavi Yolculuk diye hatırlıyorsunuzdur. Sabahattin Eyüboğlu'nun kardeşi de aynı zamanda bir şairdir. Ee, Bedri Rahmi Eyüboğlu. Onu da yine işleyeceğiz. Sabahattin Eyüboğlu da önemli bir denemecidir, eleştirmendir. Deneme, eleştiri ve inceleme yazılarıyla tanınmıştır. İlk yazılarında çağdaş edebiyatın, sanatın ulaştığı aşamayı değerlendirmiş. Edebiyat sorularını sanat tarihi sorunlarına uzanan geniş bir alanda eser vermiş, çeviriler yapmış. Bizim için onun önemli bir çeviridir ki Eflatun'un devlet çevirisiyle ödül almıştır. Mutlaka bu çevirisini arkadaşlar bilmemiz lazım. Sabahattin Eyüboğlu milattan önceki eski Anadolu uygarlıklarına çok meraklıdır ve bunun üzerine çalışmıştır. Arkeolojik çalışmalar yapmış. Eski Anadolu uygarlıklarının sentezinden oluşan bir çeşit ulusal kültür anlayışını savunduğu denemeleriyle ilgi görmüş. Zaten Mavi ve Kara da onun en önemli deneme kitabıdır. Mutlaka bilmemiz lazım. Mavi burada sanatı temsil eder, kara burada parayı temsil eder. Bazen karşımıza bu bile çıkabilir. Mavi ve kara. E bunu nereden hatırlıyoruz biz? E, Halikarnas balıkçısının mavi sürgününden hatırlıyoruz. Azra Erhat'ın Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk kısmından hatırlıyoruz. Burası önemli. Yine Fransız yazar Montaigne'in denemelerini en güzel çeviren yazarlarımızdan yine bir tanesidir arkadaşlar. Demek ki bunu da biz iyi bilmemiz lazım. İki tane deneme Mavi ve Kara sanat üzerine denemelerini mutlaka bileceğiz. İki tane çevirisi devlet ve denemeler çevirisini mutlaka bileceğiz. Mavi ve karasını adımız gibi bilmemiz lazım. Mavinin sanatı, karanın parayı da temsil ettiğini de bilmemiz gerekiyor. Peki. Sabahattin Eyüboğlu da bu. Asım Bezirci. Asım Bezirci'den Nurullah Ataç'ı anlatırken bahsetmiştim ki şurası bizim için önemli, günlerin geçirdiği götürdüğü adlı bu eseriydi. Edebi denemeler ve kişiler üzerine araştırma ve incelemeleriyle tanınmış, yani bir önemli bir eleştirmen. Nesnel ve bilimsel bir eleştiri anlayışını savunmuş. Döneminde yaşayan eleştirmenlerin en beğenili seçilmiş birisidir kendisi. Bir bunu bileceğiz. Çok kapılı bir oda, çok kapılı oda yine onun önemli eserlerinden birisi. Bir de ikinci yeninin nasıl kurulduğunu, nasıl bir araya geldiklerini anlattığı ikinci yeni olayı Asım Bezirci'nin önemli yapıtları arasındadır arkadaşlar. Bunu da mutlaka Asım Bezirci'den bilmeliyiz.
Peki Azra Erhat, işte Halikarnas balıkçısından etkilenen diğer bir yazarımız ve testlerde çok karşımıza çıkacak. Mavi Anadolu ve Mavi Yolculuk adıyla yayınlamış olduğu kitapta ülkemizin arkeolojik ve turistik belgelerini tanıtarak Anadolu sevgisini ve ilgisini güçlendirmiştir ki bu iki tane gezi kitabını da Halikarnas balıkçısından etkilenerek yazıyor zaten. Halikarnas balıkçısının Mavi Sürgün anı kitabından dolayı aralarında derin bir yakınlık olmuş. Burası da yine önemlidir. Hatta şu var, Sabahattin Eyüboğlu, e, Halikarnas balıkçısı ve kendisi Mavi Yolculuk terimini dünya ve e, Türk ve dünya edebiyatına kazandırmıştır. Mavi Yolculuk şu: yaz geldiklerinde gemiye biniyorlar. üç ay bütün Akdeniz sahillerini geziyorlar. Buna mavi yolculuk deniyor. İşte bu terimi dünya edebiyatına ve Türk edebiyatına kazandıran kişilerdendir. Sabahattin Eyüboğlu ile birlikte Hesiodos'un e, Theagendas'ını yine çevirmiş. Yani çevirmenlerden bir tanesidir. Bir de edebiyatımızın en önemli mitolojik sözlüğünü yazmıştır. Bu da karşımıza çıkar. Yani biz Azra Erhat'tan mutlaka Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk ve mitoloji sözlüğü eserlerini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Halikarnas'tan etkilendiğini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Mavi Yolculuk terimini dünya edebiyatına kazandıranlardan bir tanesi olduğunu mutlaka Azra Erhat'tan arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Çünkü önemli bir yazardır kendisi. Evet, böylece dersimizin e, ilk bölümünü, birinci bölümünü arkadaşlar bitirmiş olduk.